Deyince oldu mekanı mekan içinde. O hak ile vücut buldu zamanı zaman içinde.
O hükümran olan, mukaddes olan, selamete erdiren, inanılan, gözeten, yüce olan, dilediğini yaptırma gücüne sahip olan, çok büyük olan ve eksikliklerden münezzeh olan Allah'tır.
O Cebbar'dır. Zatından neşet eden, mutlak iradesini gerçekleştiren. O Cebbar'dır. Muradını gerçekleştirirken tüm engelleri ortadan kaldıran, bozulanı, olmaması gerekeni yok eden, O Cebbar'dır.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma.
Deformeleri yerle bir edip yeniden dizayn eden Allah'ım. Olmamız gereken hal için gücüyle ıslah eden Allah'ım. Güzele ulaşalım diye iktidar ve kuvvetiyle zorlukları kolay eden, olmazı olur kılan Allah'ım. Adaletsiz ve ahlaksız ne varsa hükmüyle düzeltmek için istemesek de müdahale edendir Allah. Bozuk, yanlış ve kötüyü iyi ve doğruya kalbedip, benliklere, evrenlere sözünü zorla geçirip, yaratılışına en yakın hale getirendir Allah.
Sen bir gülsün, ben bülbül dalında. İlahi bülbülü gülden ayırma.
O halde sen sadece öğüt ver, hatırlat. Çünkü sen ancak hatırlatıcı, öğüt vericisin. Sen onların üzerinde zorlayıcı bir etkiye sahip değilsin.
Her türlü yozlaşma riskinden kulunu koruyandır Allah. Keşmekeşlikleri düzene koyan, Adem'i dirençli kılandır Allah. Sevgi denen muammayı onarma fonksiyonuyla var kılan, ruha dayanıklılık vererek vücuda afiyet bahşedendir Allah. Ya Allah, Ya Cebbar, Ya İlah. Tüm varlığı gücü ile sınırsızca ıslah eden Rabbimsin. Sana geldim. Sen bilirsin. Duygu ve düşüncelerimi bozunumlardan koruyup, yaratılışıma uygun davranışlar geliştirebilmeyi, haksızlık ve zulümlere karşı cesur bir duruş gösterebilmeyi, ıslahatçılardan olup hayırlar inşa edebilmeyi, güzelliklere menba olacak bir kalbe sahip olabilmeyi, bendeki tüm bozunumu cebrinle düzelttiğinde, başkalarına karşı o cebri engelliğinde hamdımı sana yöneltebilmeyi, Diliyorum. Dilersin.
Biz onların ne dediklerini çok iyi biliyoruz. Sen onlara karşı zorlayıcı bir etkiye sahip değilsin. O halde sen benim uyarımdan korkan kimselere Kur'an ile hatırlatmada bulun.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım.